Tema seçiminden sonraki ikinci adım ise sitenizdeki header ve footer alanlarının düzenlenmesidir. Bu alana tasarım, tasarım ayarları, header footer tasarımları sekmesinden erişebilirsiniz. Karşılaştığımız ekranda iki tane editör alanı göreceksiniz. Bu alanda logo tasarımı ve footer tasarımı alanları yer alır. Logo tasarımı canlıdaki sitenizin header alanına tekabül eder. Bu editörlerde yazı, görsel ve link ekleyebileceksiniz. Seçtiğiniz temaya uygun olan standart logo alanını yükleyebiliyorsunuz. Bunun için hazır logo tasarımı seçiniz alanına tıklayıp standart Ticimax logosunun gelmesini sağlayabilirsiniz. Aynı işlemi footer için de yapabiliriz. Bunlar hazır şablonlardır ve mevcut tasarımınıza, yani temanıza uygun yapılardır. Bu hazır yapıları yükledikten sonra kendi logonuzu ekleyebilirsiniz. Logo eklemesini yapmadan önce sitenizde uyumlu görsel yüklemelerini yapabilmemiz için bunların boyutlarına ihtiyacımız var. Bu boyutu öğrenebilmemiz için aşağıdan sitenizde bunları ilkten canlıya yansıtmak için kaydedebilirsiniz. Canlıya aldığımız bu görsellerin boyutlarını sağ tıklayıp resmi yeni sekmede aç dediğimizde sekme başlığında şu an ölçüsünü görebilirsiniz. Bu logonun ölçüsü yüz on dokuz çarpı otuz olarak yer almakta. Şu an bu logonuzu yüz on dokuz çarpı otuz boyutunda yükleyebilirsiniz. Responsive temalarda logolar yüz on dokuz çarpı otuz ya da iki yüz çarpı elli boyutlarda yükleme yapılabilmektedir. Şimdi logo değişikliğimize gelmek için logonun üzerine çift tıklayıp bu alanda sunucuya göz at dedikten sonra mevcutta bilgisayarınızda eğer görseliniz bulunuyorsa yükle alanına tıklayıp seç dediğinizde bilgisayarınızdan görseli seçip kaydedebilirsiniz. Kaydetme işlemini gerçekleştirdikten sonra bu alana görsel yüklenecektir. Görünümü arttırdığımızda ben bu alana benim logom şeklinde bir yükleme gerçekleştirdim ve sol yukarıdan seç dedim. Akabinde tamam dediğimde şu an logom bu alana geldi. Aynı işlemi footer için de gerçekleştiriyorum. Tekrardan masa üstünüzden yüklemenize gerek yok. Biz şu an bu logoyu aslında sunucuya yükledik. Ve bu logoyu birden fazla kez farklı alanlarda sunucudan çekerek kullanabiliriz. Logoyu tekrardan seçtim. Tamam dedim. Logo Hem header hem de footer alanında görüntüleniyor olacaktır. Sol aşağıdan kaydettim. Kayıt işlemi tamamlandıktan sonraki süreçte sayfamı yenilediğimde ilgili logo en aşağıda footer alanında da yer almakta. Bu şekildedir. Bu alanın detaylı kullanımına ise header footer düzenleme konusundaki diğer bir videomuzdan erişebilirsiniz.